Evet arkadaşlar, iyice attım ikisini de. Ve evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önceki videoyu izleyen bilir arkadaşlar, ben Death Phoenix karşı onun kırdığı arkadaşlar Beyblade'leri yaptık. Onu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Spriggan Requiem'un kırdığı Beyblade'leri arkadaşlar karşı yapacağız. Bu Beyblade'ler ne mi arkadaşlar? Volt Shake'in performans ucu arkadaşlar. Twin Nemesis'in tamamı arkadaşlar, yani yukarısı. Ve Nightmare Junior'da arkadaşlar yukarısı arkadaşlar. O yüzden bence bu güzel bir kapışma olacak. Ne diyorsunuz siz arkadaşlar? Bence iyi olacak arkadaşlar. Çünkü Spriggan Requiem yani arkadaşlar. Spriggan Requiem'la ilgili konuşuyoruz arkadaşlar burada. Evet, hemen videoya geçelim. 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, iyi atışlar. Volt Shake ortayı kaptı. Spriggan Requiem etrafında dönüyor arkadaşlar ve evet, güzel çarpışmalar. Bu ikisi arkadaşlar her zaman iyi çarpışmalar yapıyor. Ben bu ikisinin kapışmalarını çok seviyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar niyeyse Volt Shake öyle hareketler yapıyor. Benim bu hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tıklayarak Spriggan Requiem kazandı arkadaşlar ilk kapışmayı. 1-0 arkadaşlar. 3 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, iyi attım yine ikisinde. Volt Shake hızlanıyor arkadaşlar ve evet, ortaya Spriggan Requiem'a saldırmak için gidiyor arkadaşlar ve evet, bayağı güçlü bir çarpışma oldu orada. Ama arkadaşlar yine de <laughs> Spriggan Requiem yine hareketler arkadaşlar. Her zaman Volt Shake yaklaşıyor arkadaşlar parçalanmaya. Ama yine de olmuyor arkadaşlar çünkü ilk başta çarpışmalar arkadaşlar. Ben o zaman saldırı moduna koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saldırı modunu da parçalama ihtimali daha yüksek. 3 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ilk çarpışma erken olursa eğer. Hayır arkadaşlar, görünüşe göre ikisi de sadece birbirinin etrafında dönmek istiyor arkadaşlar bugün. Ve evet, <laughs> şu an skor 2-0 ama bu hemen değişecek arkadaşlar. 3-0 olacak şimdi. Volt Shake, Reboot. Evet arkadaşlar, Reboot. Sanırım arkadaşlar Reboot çalışmıyor yani şu an gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aslında genelde güzel bir kapışma oluyordu arkadaşlar. Ben biraz şaşırdım arkadaşlar niye böyle Volt Shake yaptım arkadaşlar. Şu an skor 3-0'la bitti arkadaşlar ve Twin Nemesis arkadaşlar ki arkadaşlar bu kapışma çok iyi olacak arkadaşlar. Bu kanaldakiler bilir, Twin Nemesis artı Spiral acayip deli bir Beyblade arkadaşlar. Her yere her yere gidiyor arkadaşlar. 3 2 1 haydi fırlat. Bu kapışma güzel olacak. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar Twin Nemesis saldırmaya çalışıyor. Spriggan Requiem dodge'luyor arkadaşlar her vuruşu. Ama Twin Nemesis onu tuttu ve iyi çarpışmalar arkadaşlar şu an. Twin Nemesis hayatta kalarak yenebilir arkadaşlar belki. Şu an evet arkadaşlar, görünüşe göre ben yanlış biliyormuşum. Twin Nemesis'in hareket etmedi arkadaşlar. Spriggan Requiem'unki de arkadaşlar. İstediğim kadar çarpışma olmadı arkadaşlar. O yüzden şimdi saldırı moduna geçeceğim. Ya da arkadaşlar stamina mod. Stamina mod olur arkadaşlar. 3 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Tamam arkadaşlar, iyi bir atış. Ve evet. Hadi. Evet arkadaşlar, ilk çarpışma.
Bayağı iyi çarpışmalar oluyor arkadaşlar ama yeterli olmuyor sanki. Evet, sonunda arkadaşlar daha fazla çarpışıyorlar ve evet, çok güçlü bir çarpışma en sonunda arkadaşlar ama yeterli değildi. Evet arkadaşlar, ikisi de acayip yaklaştı parçalamaya arkadaşlar. Spriggan Requiem bir tık kalmıştı arkadaşlar. Twin Nemesis'in de arkadaşlar bir tık kalmıştı. İkisi de bayağı şanslı arkadaşlar. Sanırım arkadaşlar Spriggan Requiem hayatta kalarak kendi. Umarım arkadaşlar bu son kapışmada parçalanma görürüz arkadaşlar. 3 2 hadi fırlat. 3 2 1 hadi fırlat. Evet arkadaşlar, o parçalanma görme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar bence. Evet arkadaşlar, Spriggan Requiem yukarıya atıyor. <laughs> Ve evet arkadaşlar, güzel çarpışmalar oluyor. Twin Nemesis saldırmaya devam ediyor arkadaşlar. İkisi de durmak istemiyor arkadaşlar ve Twin Nemesis saldırıları sayesinde arkadaşlar hayatta kalarak kendini öyle arkadaşlar kazanıyor arkadaşlar. Bayağı güzel bir kapışmaydı. Yukarıya falan çıktı arkadaşlar. Evet. Twin Nemesis sadece bir tık oldu arkadaşlar ve Spriggan Requiem az kalsın parçalıyordu arkadaşlar. Sanırım Twin Nemesis kırıldığını hiç sevmedi arkadaşlar ve şu an elinden geldiği kadarıyla arkadaşlar onu parçalamaya çalışıyor. 3 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, iyice attım ikisini de. Ve evet arkadaşlar, <laughs> aynı anda parçalanma. Evet arkadaşlar, Twin Nemesis'la her kapışma güzel oluyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum yani, bu Beyblade böyle arkadaşlar. Aynı anda parçalandı arkadaşlar, berabere yine. Şu an arkadaşlar skor 2-1 arkadaşlar. Yani eğer Twin Nemesis parçalayabilirse arkadaşlar Spriggan Requiem'u, o parçalanmadan tabii ki de kazanabilir. 3, 2, 1. Haydi fırlat. 3, 2, 1. Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, taktik yapmaya çalışıyor arkadaşlar Twin Nemesis ve şimdiden saldırıyor. Bayağı iyi çarpışma oluyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar Twin Nemesis'in saldırıları biraz durmaya başladı. Hayır. Bu kötü. Durmamalı arkadaşlar saldırıları. Ve evet arkadaşlar, maalesef Spriggan Requiem hayatta kalarak kendi arkadaşlar. Twin Nemesis çok iyi arkadaşlar denedi ama arkadaşlar 2'ye bölündü arkadaşlar. Twin Nemesis 2, 3'e bölündü hatta arkadaşlar. 2'ye biraz az olur. Ve evet arkadaşlar, maalesef Twin Nemesis kazanamadı arkadaşlar. Aslında Twin Nemesis kazanacağını istiyordum arkadaşlar. Ve evet, son kapışmamız Nightmare Luinor arkadaşlar. Bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar Nightmare Luinor yakın zamanda arkadaşlar World Spriggan'a karşı parçalandı. Eğer o videoyu görmediyseniz izleyin arkadaşlar. O video bayağı iyi şu an arkadaşlar, hani görüntülenmesi falan. O videoyu görebilirsiniz arkadaşlar. Ve evet, defans modunda arkadaşlar olacak ki anime gibi olsun sanırım arkadaşlar. Daha arkadaşlar sanırım saldırı modundaydı. Evet, ben yanlış biliyordum. Evet arkadaşlar, şu an sola doğru dönüyor. Tabii ki de 3, 2, 1 haydi fırlat. İyi atış. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda şu an. Nightmare Luinor etrafta dönüyor. Saldırmaya çalışıyor arkadaşlar Nightmare Luinor ama Spriggan Requiem fazla dönüyor arkadaşlar, o yüzden değmedi. Ve evet, sanırım arkadaşlar bu hayatta kalma olarak yenmeye de Spriggan Requiem kazanabilir arkadaşlar burada. Büyük ihtimalle. Bakalım arkadaşlar ve evet arkadaşlar, beklediğim gibi arkadaşlar Spriggan Requiem hayatta kalarak yenmeli arkadaşlar. Bir tık oldu arkadaşlar Spriggan Requiem, sadece o kadarcık değmeden arkadaşlar. İlginç. Yani Spriggan Requiem'in parçalama ihtimali yüksek gibi bir şey. 3, 2, 1 haydi fırlat.
3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, bu sefer ikisini de yamuk attım. Evet arkadaşlar, Spriggan Requiem bu kapışmayı fazla uzatmayalım deyip arkadaşlar onun çukura atmayı düşündü arkadaşlar. Şu an arkadaşlar animedeki gibi arkadaşlar önce sağdan atıyor sonra parçalıyor arkadaşlar. Şimdi Spriggan Requiem parçalayarak yenecek arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bence stamina moduna geçelim çünkü arkadaşlar şu an gördüğümüz gibi Nightmare Luinor fazla ortada takılıyor. Eğer stamina modu koyarsak arkadaşlar bu da ortada takılacak arkadaşlar. 3, 2, 1 fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, iyi attım sanırım. Ve evet, sonunda çarpışma olmaya başladı arkadaşlar. Hadi Nightmare Luinor bir maç bile kazan arkadaşlar. Yani eğer kazanamazsa Twin Nemesis'tan daha kötü yapmış olacak arkadaşlar yani. Hayır arkadaşlar, Spriggan Requiem kazandı arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben bir kapışma daha yapayım arkadaşlar bence, çünkü Nightmare Luinor çukura atıldığı kapışmayı ben sevmedim arkadaşlar. O yüzden bir kapışma daha yapalım arkadaşlar. Defans modunda olsun bu sefer. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Görünüşe göre arkadaşlar bu videoyu bitirmek istiyorlar arkadaşlar ama ben bir kapışma daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nightmare Luinor parçalandı. Vay canına. Evet arkadaşlar, tabii ki de elim yüzünden parçalandı arkadaşlar. Yoksa bu Beyblade sanırım bazen parçalanıyor arkadaşlar World Spriggan'a karşı. Evet arkadaşlar, 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, çarpışma oluyor şu an. Şu an arkadaşlar bu kapışmadan sonra gerçekten videoyu bitireceğim. Twin Nemesis'le olan kapışması kadar iyi bir kapışma olmadı maalesef arkadaşlar. Ama arkadaşlar Twin Nemesis'in kapışmaları için arkadaşlar sadece bu videoyu like atmanız bence mantıklı. Ve evet arkadaşlar, Spriggan Requiem hayatta kalarak yenmeli arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar parçalanmasına. Ama arkadaşlar kazanamadı arkadaşlar. Nightmare Luinor kazanamadı. Twin Nemesis kazanamadı ve evet arkadaşlar Voltrax de kazanamadı. Gerçekten arkadaşlar anime doğruymuş bu sefer arkadaşlar. Çünkü Fi'ye karşı arkadaşlar Fi hiçbir maçını kazanamadı arkadaşlar. Ama Spriggan Requiem hepsini yendi arkadaşlar. Twin Nemesis'teki kapışması bayağı iyiydi arkadaşlar. Evet, bu videoyu bitireceğim burada arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.